kafesli evlerde ağlar çocuklar. Odalarda akşam olurken henüz, o zaman gözümün önünde parlar, buruşuk buruşuk, ağlayan bir yüz. Ne vakit karanlık kaplasa yeri, başlar çocukların büyük kederi, bakınır korkuyla dolu gözleri, ya artık bir daha olmazsa gündüz. Gittikçe kesilir derken sedalar gece bir siyah el gözümü bağlar duyarım içime sığınmış ağlar bir ufacık çocuk bir küçük öksüz